Aslında onda da zaten ilgili. Sonuçta orada da tartışıldı. Her ne kadar bu üç ülke güvenli bölge kavramlarından ve güvenli bölge sürecinden çok farklı konuları anlıyor olsa da en nihayetinde Türkiye'nin kaygılarını anlayan bir pozisyon da ortaya koymuş gözüküyorlar. Yani Soçi zirvesinin ve tabii ki geçmişine bakıldığında Astana zirvelerinin ortaya koyduğu en önemli nokta Suriye'nin toprak bütünlüğünün korunması konusunda bu üç ülkenin ciddi bir taahhüt ortaya koymuş olması ve bunun toprak bütünlüğünün sağlanması konusunda da ellerinden gelen bütün gayretleri göstermiş olmaları. Nihayetinde Soçi zirvesinden sonra da Rusya, Lavrov bir açıklamada bulundu. Amerika Birleşik Devletleri çekilme kararı almasına rağmen Amerika Birleşik Devletleri'nin çekilme sonrası bölgede oluşturmaya çalıştığı dizaynın Suriye'yi parçalama hedefinde olduğunu söyledi. Dolayısıyla hem Moskova hem Ankara hem de Tahran bu toprak bütünlüğü konusunda çok net bir pozisyon ortaya koymuş durumdalar. Nitekim bu pozisyon belki de Suriye'nin önümüzdeki yıllarda ulaşılacak bir çözümde toprak bütünlüğünü sağlamasını beraberinde getirecek. İkinci hususta siyasi egemenlik meselesinin altının çizilmesi. Bu mesele bence Soçi süreciyle birlikte daha somut bir çerçeveye varacak olan özellikle anayasa oluşturma süreci. Yani Anayasa Komisyonu'nun oluşturulmasından sonra oluşacak, yazılacak anayasa ile birlikte Suriye'nin siyasi egemenliğinin öyle ya da böyle bir şekilde dış müdahaleden uzak bir biçimde tasarlanması söz konusu olacak. Yani nasıl bir idari yapı?
Ama hocam asıl sorun herhalde o egemenliğin içini nasıl dizayn edileceği. Yani Rusya, İran ve Türkiye arasında asıl mutabakata varılması gereken bu yani.
Mesele zaten o. Şimdi orada tabii Rusya'nın, yani özellikle Suriye'nin idari yapısı konusunda nasıl bir yapıya kavuşacağı konusunda Türkiye'den biraz daha farklı düşündüğünü görüyoruz. Ama nihayetinde terörizmle mücadele konusunda ve YPG, PYD'nin tehdit olduğu, Türkiye'ye tehdit olduğu, Türkiye'nin kendi güvenliğini korumasının anlaşıldığını deklare etmesi bakımından da zirve son derece önemli. Dolayısıyla bu Soçi'ye bakarken biraz da şöyle düşünmek lazım. Yani Soçi hala sahada karşılığı olan Suriye krizinde birkaç zamandan beri çalışan tek diplomatik zirve.
Evet.
Ve ciddi kararlar alıyor ve bu aldığı kararlar sahada ciddi bir şekilde karşılık buluyor. Üç tane ülke ciddi anlamda farklı stratejik önceliklere sahip olmasına rağmen en azından destekledikleri aktörler farklı.
Tabii.
Yani bu yüzden bunun devam ettirilmesi bile başlı başına bir başarı.
Sahada karşılığı olan 3 tane ülkeden bahsediyoruz.
Peki Rusya'nın
Hele ki ABD çekildikten sonra bu Soçi'nin önemi daha da artacak.
daha da artacak.
Ya şöyle de şunu da söylemek lazım. Yani muhtemelen Soçi, Astana ve bu üçlü zirvenin oluşturduğu bu diplomatik zemin Suriye'nin çözümü açısından belki de bir çıkış noktası, sıçrama tahtası haline dönüşecek.
Cumhurbaşkanı basın toplantısında o kadar umutlu bir yaklaşımı olması da buna bağlı tabii.
Yaklaştık dedi. Hatta şu da var, Putin'in yine açıklaması, artık bu Soçi zirvelerine herhalde Mart'ın sonunda veya Nisan'ın başında Türkiye'de yapılacak.
Evet, beşincisi Türkiye'de
Beşincisi, bölgesel ülkelerin ve başka aktörlerin bu zirveye gözlemci olarak katılmak istemesi bile başlı başına artık uluslararası toplum tarafından da kabul gördüğünün bir yansıması olarak okumak lazım.
bir gösterge. Peki.